Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, neymiş ismi, dur bakayım. Play Games'teki oyunları inceliyoruz. Part bir. Benim en çok sevdiğim bu. Oynuyoruz. Go! Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Böyle tırtıl size topu atıyor. Siz de vurmaya çalışıyorsunuz. Eğer vuramazsanız tahtaya geliyor ve kaybediyorsunuz. Bu kadar basit. Böyle atınca da şurada puan tablosu var. Mesela altı attım. Bu kadar. Yani çok kolay. Bunu bir iki dakikacık oynayalım. Aa, mesela vuramadım. altı puan kazandım. Şu an liderlik altı. Heh, vurduk, vurduk. Gidiyor. Gidiyor. Bayağı tur attık. dört. Bir koyduk. Dönüyoruz. Hemen şöyle döndük döndük. Yine dört. Geliyor. Vurdum. Gördüğünüz gibi gidiyor. dört geldi. Vurdum. Tam sağlam vuramıyorum artık. Tırtırların takımı da var. Tam denk getiremiyorum, o sıkıntı. Gel çocuğum. Gel babana. Gel. Gel babana. Bir iki dakikacık oynayalım dedik. Üf, çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. altı geldi. Buradan çok iyi vurdum arkadaşlar. Çok iyi vurduğumu bilenler like atsın. Hep iki bir ya. <laughs> Bu ne? üç geldi. otuz üç olduk. Abicim böyle olmuyor. Aha şimdi altı gelecek. Aha kırk oldu. Aa, vuramadım. Tamam, kırk oldu. İyi, güzel. Şimdi bundan çıkalım. Eve gidelim. Lan çık. Çık çık çık. Lan buradan nasıl çıkıyor? Ne şöyle yapayım. Çıktı. Ee, başka böyle oyunlar var işte. Ata asla bakalımmış var. Yılana bakalım. Ben bir yılanı merak ettim. Evet, tamam, böyle çevirecekmişiz. İyi, güzel. Elmaları yiyeceğiz. Ama çeviremiyorum.
Ben çok iyi çeviremiyorum ama azıcık tablet büyük. Ay! Yedik. Yılan büyüyor. Ama kafama vurdum. Tam ben yeter bu kadar. Ben bu yılan oyununu pek çok beğenmedim çünkü. Eminim siz de beğenmezsiniz. Şimdi burada şey vardı. Mesela bu. Pac-Man. En sevdim. Dım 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 dım. Cip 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 cip. Yetişti. Aha. Tek attı. Kaç kaç kaç. Aa, iki yüz puan yedi. Seni de yedim. dört. Ay çok fena geliyor. Çünkü benden korkun. Hayır ben oraya gitmişim. Kiraz. What? Nam nam nam. Yemek istemedim. Hayır hayır. Gel buraya nam nam nam. Önüme çıktın. Aa, yedim. Aklı sıra oyun oynuyorlar benimle. Kaçın ben de. Aa! Üç tane kaldı. Pac-Man iyi ya. Sevdim Pac-Man'i. Bitirdim. Aa, bitirmemişim. Üç tane kaldı. Öleceğim, öleceğim. Kaç, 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 kaç. Önüme çıktı. Hayır. Game over. Şurada da varmış. Ben hiç orayı görmedim. Tekrar oyna. Du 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 du. Nam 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 nam. Yedim.
Ay tam üstüne. Adam yedi beni ya. Tamam ben çıkıyorum bundan. Wow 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 wow. Hmm, Allah şey yap. Ha. Anında oyna. Bu neymiş? Atla bakalım oynayalım. Hiç oynamadım ben de. Şimdi ben sizinle oynayacağım. Şimdi anladım. Hocam daha şimdiden yani çok zor bu. Aa! Kurbağa. Kurbağa prens. Mezarımın önünden geçtim. Aa! Aa, öldüm. Tavuk oldum bu sefer. Gıt. Gıt gıdak. Aa! Aynı yerde öldüm. Anne. Sus. Aa! Aa! Aha, süper enerji aldık. Hadi Eagle kazanacağız. Burada ölemem. Burada ölemem.
Şu an çok sinirim bozuldu. Bir sürü araba geçiyor. Bas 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 bas. Yes, kazandık. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Aa, bu çok zor. Çok zor. Aa, en baştan başlattı. Ben niye o kadar hızlı geçtim? Kurbağa Prens. Arda arda geçtim. Kurbağa Prens geliyor. Ben az önce şurada öldüm.
Biraz sonra sabrım bitecek.
Tamam. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Haydi bay bay.